Canım abim. Benim babam, benim annem. Sen beni nasıl bırakıp gittin abi?
Abisi nereye gitmiş?
Bir anda fırladı odasına, ne yapabilirim?
Sen üşüyor musun? Neden ellerinde eldiven var? Mikrop mu kaparsın?
Hadi kızım gel. Biz odamıza gidelim.
Rıfat Bey geldiler.
Ambulansı çağıran her şeyi biliyor. Gördü yani.
Orada olacağını benden başka bilen var mıydı?
Hayır, senle ben.
Baba, iyi misin?
İyiyim kızım, iyiyim. Şerminler içeride mi?
İçeride. Bora da burada. Ne oluyor?
İyilik, güzellik ne olsun?
Baba, sen bütün gün bununla mıydın?
Bora'ya Şeref'le görüşmemizden bahsettin mi?
Tabii ki hayır.
Babam neredeydi bu saate kadar?
Orada burada bir yerlerde.
Kuzgun, delirtme insanı. Bütün gün onunla mıydın? Bir şey söyle.
Kısmen.
Doğru düzgün cevap versene. Onunla mıydın değil miydin?
Şşt, sakin Antonio. Bir sorun varsa git babana sor. Müracaat orası.
Canım.
Kim yaptı bunu ki?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ama bulacağız. Söz veriyorum bulacağız. Kızım.
Sen neredeydin bu saate kadar?
İş güç. Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Ben bir üstümü değiştireyim. Sonra oturup konuyu konuşalım. Olur mu?
Savcılığa gideceğim. Başka bir zaman.
Bırakma kendini. Sen Şerefli Aslanlar'ın kız kardeşisin. Biz düşersek düşmanlarımız kazanır, tamam?
Abimin katillerini bul. Tek tesellim odur.
Söz veriyorum sana. Bulacağım. Annen sana emanet. Ben artık buradayım Rıfat amca. Bu şehir ezberini tazeleyecek. Babamın katillerini bulana kadar da artık kimse güvende değil.
Senin havan kime lan?
Hadi oğlum git gazını başka yerde çıkar. Hadi.
Ali sakin ol. Ya ne yapıyorsunuz?
Dila sen karışma.
Kuzgun bırak.
Karışma Dila.
Ya bırak.
Gerçek yüzünü herkese göstereceğim senin.
Ali tamam.
Yemin ediyorum üstüne asfalt döküp bu bahçeye gömeceğim seni.
Tamam dedim.
Al iş Ali. Şimdi bahçenin sınırındayım. Yakında sofranda da oturacağım.
O gün gelirse ya sen öldün demektir ya da ben.
Ya yeter. Ne oluyoruz ya? Çocukluk arkadaşıyız biz.
Salak ile avanak olan sizdiniz, ben değilim.
Ali. Üzme Dila.
Beni kimse üzemez, sen merak etme. Sen de git artık lütfen.
Olur olur.
Rıfat, ne oldu koluna? İyi misin?
Yok bir şey, ufak bir kaza.
Bakayım doktora göründün mü?
Yok bir şey dedim, büyütme.
Benimle bu şekilde konuşma. Ben senin emrindeki adamlardan biri değilim, karınım.
Özür dilerim.
Benim bugün abim öldü.
Ve sen sana en çok ihtiyacım olduğu zaman da yanımda yoktun. Üstüne bir de bu tavrın.
Haklısın. Özür dilerim. Öfkem sana değil zaten. Ah, kendime. Yanında olamadım. Abini, ortağımı koruyamadım.
Ne oldu oraya?
Sevkiyat vardı bugün. Baskın yedik. Polisten kaçarken.
Yakalandınız mı?
Yok. Atlattık. Atlattık ama işte bu da nazar boncuğu oldu. Şermin, bu aramızda kalsın, tamam mı? Kimseye bir şey söyleme. Çocuklara bile.
Benden gizlediğin bir şey var.
Hayır. Hayır hayatım. Bilmen gereken her şeyi söyledim.
Kimdi o herif?
Kuzgun, bizim şoför.
Dila'yla ilgilendiği için mi sinir oluyorsun?
Yok ya. Dila'nın buna karşı bir zaafı var, o ayrı. Ama ben asıl o kalım.
Neden?
Geçmiş mevzular, sen bilmezsin. Benim pederle bununki meslektaştı zamanında. Can ciğer kuzu sarması gibi düşün. Sonra babalarımız arasında bazı durumlar yaşandı. Şeref amcayla babam ortak oldu. Kuzgun'un babası arada harcandı. Yıllar sonra döndü geldi, babamla Dila'yı kafesledi, yanımızda çalışıyor. O benim babama düşman. Senin rahmetli babana da düşmandı. Miras yoluyla sana da düşman. Sözüme güven.
Check-up istiyorum Teo. İlk hastamız da şu şoför. Kuzgun.